Kastamonu merkezde bulunan Nasrullah Köprüsü. Ee, Kastamonu merkezde çarşı içinde Nasrullah Meydanı'nın e, hemen yanında bulunmaktadır bu taş köprü. Ee, köprüyü bin beş yüz bir yılında Kastamonu Kadılığı yapan Nasrullah Efendi tarafından yaptırılmıştır. Ee, köprünün hemen batısında da Nasrullah Efendi'nin yaptırdığı Nasrullah Camisi bulunmaktadır. Ee, bu tarihi köprü iki kemerli, iki gözlü olarak yapılmış. Kemerli yapısı vardır. Ee, sarı kesme taştan yapılmış. Muhtemelen kum taşına benziyor. Kum taşından yapılmış, e, aşağı yukarı otuz otuz beş metre uzunluğunda, e, ortasında bir destek bölümü olan, e, ortasında bir ayağı olup iki kenara dayanan bir köprü. E, birinci göz daha büyükken ikinci gözü biraz daha küçük yapmışlar. E, ikinci gözün üzerinden birinci göze doğru yükseldiğini görüyoruz. Güzel, e, Anadolu'daki güzel köprü örneklerinden biridir.